Şeytanla insan arasındaki fark nerededir Bala? Allah şeytana Adem önünde secde etmesini buyurdu. Şeytan dinlemedi. Günahkar oldu. Allah Adem'e yasak meyveden uzak durmasını buyurdu. Adem dinlemedi. Günahkar oldu. Her ikisi de en büyük sözü çiğnedi. Lakin şeytan kibrinden başını alamazken Adem tövbe etti. Af diledi. Af dilemek insana yakışır. Rabbim belki de en çok af dileyen kullarını sever. Fakat ondan da daha çok sevdiği biri vardır. Af dileyip aynı hatayı tekrar etmeyen.